Uyan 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 uyan. Uyan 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 uyan. Keloğlan'ın iyileşsin diye prensese içirdiği tarhana çorbası.
Aynen. Aynen. Şifalı tarhanamız işte bu.
Şimdi şu her derde deva tarhana çorbasından güzel sultanımıza içirip...
Padişahın emriyle kimse kıpırdamasın.
Şifalıdır.
Evet.
İçmen lazım.
Aynen.
Hadi kol yüzlüm iç. İşte kendine gel diyordu ya.
Aynen, aynen, aynen öyle.
Değil mi? Ege'nin toprakları zengin mi zengin, insanları misafirperver mi misafirperver, sıcakkanlı mı sıcakkanlı. Şu anda tarhana yapıyoruz. Ablalarım önceden hazırlamışlar. Birisi öfeliyor, birisi elekten geçiriyor.
Evet, aynen.
Merhaba ablacığım.
Tarhana. Merhaba.
Nasılsın?
İyiyim çok şükür. Sizler nasılsınız?
Ben de iyiyim. Adınız?
Emine Ayboğa.
Anneciğim adın?
Ayşe Kurt.
Ayşe anne, bu tarhanayı nasıl yaptın?
Tarhanayı e, altına dibine soğan doğradık, nohut kattık, do- domates, kırmızı biber, bir de şey var.
Hı hı. Hı hı.
Nohut katarız, çörtük katarız işte.
Nohut var, çörtük, ot,
Çörtük ne?
Çörtük, tarhanaya koku veren bir lezzetli bir otumuz vardır.
tarhana ot. Ha.
Ha, ee?
Olmazsa olmazımızdır tarhananın içinde.
Onu yoğurdunuz mu?
Evet.
Onun, onu pişirdik, ondan sonra soğuyunca hamuru yoğurduk.
Ha, bak nohutlar burada.
Ha.
Bunları atacak mıyız?
Yok, burada kalabilir.
Ha, bu da kalacak içinde öyle mi? Tamam, peki onu kaynattıktan sonra ne yapıyorsunuz? Yoğuruyor musunuz?
Soğuyunca ha, unla hamur yaptık yani.
Sonra?
Sonra da böyle üç gün sonra ovaladık.
Yoğurt katarız.
Döktük hamurunu.
Ya annem ne kadar kolay bir şeymiş gibi anlatıyor değil mi? Aman yaptık işte ya. Ne var alt üstü bir tarhana değil mi?
Evet.
Tarhana dünya, dünyanın en zor işidir tarhana, biliyor musun?
Zor, zor. Evet, zor, zor.
Kışın yemesi çok keyifli, çok lezzetli, çok şifalı ama yapması eziyet.
Evet. Yanına da kuru biber gevrettin mi? Güzel olur.
Oh, oh, ağzın tadını da biliyorsun bakıyorum anneciğim. Siz, siz ikiniz komşu musunuz?
He, öyle olur ya.
Komşuyuz.
E bu tarhanalar kimin peki?
Tarhanalar bizim. Bir gün ona yapıyor, bir gün ona yapıyoruz, bir gün bize yapıyoruz.
Ha, ortak mı yaptın?
Öyle gibi yani komşular arasında yardımlaşma.
Ha, yardımlaşma. Ay çok önemli.
Hı hı, aynen.
Yalnız olmaz da ondan.
Doğru.
Yardımlaşarak yaparız.
Doğru. Hanımlar komşuculuk çok önemli değil mi?
Evet, aynen.
Peki ev alma komşu al diyorlar ya. İyi komşuyu nasıl ayırt edeceğiz?
İyi komşuyu, komşu komşunun külüne muhtaçmış derler. Yaşadıkça öğreniliyor.
Doğru. Peki iyi komşu olmanın kuralları nedir anne?
Tatlı dilli olmak, selamlaşmak, güler yüzlü olmaktır.
Sır saklamak.
Sır saklamak, dedikodu yapmamak,
Değil mi? Evet. Halden anlamak.
halden anlamak.
Yardımına koşmak.
Evet, aynen.
Domates lazım komşuya git.
Aynen.
Tuz lazım komşuya git. Hele buralarda bakkal mevzusu vardır değil mi?
Hı hı, aynen.
Marketler uzak olduğu için komşuculuk daha önemlidir.
Hı hı, aynen.
Peki buralarda alışverişleri nasıl yapıyorsunuz anne?
Alışveriş köyümüzde her şey aşağı yukarı bulunuyor.
Marketler yok ki.
Marketler geldi. Şimdi marketler falan da işi daha fazla kolaylaştırdı yani.
Hı.
Çoğu bir şey zaten köyümüzde kendimiz yetiştiriyoruz.
Doğru. Ne gerek var?
Her şeyimiz vardı aynı.
Yazın sebze yetişiyor zaten.
Dışarıdan fazla bir şey almıyoruz yani hani anca kuru yiyecek gibi falan fasulye gibi şeyler, nohutlar falan zaten aşağı yukarı kendimiz şey yapıyoruz. Yetiştiriyoruz.
Onları da, aa, Ege'nin toprakları zengin.
Yetiştiriyoruz tabii.
Hem meyve yetişir hem hububat yetişir değil mi? Her şey var.
Aynen.
Yoğurt da yaparız sütten.
Aynen.
Canım benim. Peki eskiden nasıldı buralar anne?
Şu hayattan daha güzeldi diye düşünüyorum.
Ha,
Nasıldı?
Yani mesela eskiden hayvanlarımız vardı, geçiler, her şeylerimiz vardı.
eskiden daha çok şey.
Yani hani hayat daha kolaydı herhalde diye düşünüyorum.
E niye şimdi zorlaştı mı?
Şimdi ne bileyim ben anlamadım ki. Eski günler sanki aranır gibi oldu.
O zaman gençtin ondan mı?
Komşuluk, komşuluk daha mı yakındı insanlar birbirine bilmiyorum ki. Yani samimiyet daha yüksekti herhalde.
Samimiyet mi var?
Şimdi telefonlardan mı oldu, neden olduysa. Şimdi biraz daha hani şey, ortam biraz daha uzaklaştı gibi.
Herkes telefonu eline aldı mı komşuyu görmüyor.
Aynen.
Öyle işte.
Ama gene köyümüzde akrabalık bağı kopuk değildir fazla. Hani pek uzak değil de yeni nesillerin nasıl olur bilmiyorum.
Mikrofonu al anneciğim. Bana bir türkü söyle.
Ben bilmem ki türkü söylemesi.
Ben eski zamanları bilmem. Ben şimdiki yeni zamanı bilirim ama hep büyüklerim bana diyor ki eskiler daha güzeldi kızım. Eskilerde ne vardı merak ediyorum ya.
Vallahi bilmiyorum.
Eskiden gençliğim vardı bence, değil mi? En büyük etkeni o olabilir mi? Bunun altı biraz sanki kurumuş, ondan dökmüyor mu anne?
Aynen tabii. Döker döker.
Ha bak döktü vallahi. Şarkı söyleyecek misin bize?
Ben bilmiyorum ki şarkı söylemesi.
Şiir okur musun?
Vallahi bilmiyorum.
Fıkra anlatır mısın?
Fıkra. Şimdi şu anda hiç aklımda bir şey yok ki. Hazırlıklı olmuş olsaydım bir anda şey oldu benimki. Bilmiyorum vallahi.
Hiç böyle e, arkadaşlarınla, komşularınla aran- aranızda böyle şakalaştığınız olmaz mı?
Şakalaşma olur ya.
En çok ne için konuşursunuz mesela?
Vallahi ne bileyim iş güç konuşuyoruz. Başka bir şey konuşmayız ya. Arkadaş orası niye konuşacağız ki?
İş güç mü? Ben tarhanayı böyle yaptım, sen şunu böyle yaptın.
Aynen. Aynen. Ha, ben bugün tarhana yaptım. Sen ne yaptın? Ben böyle salça yaptım. Ben böyle şunu yaptım. Öyle gibi yani.
E peki bu e, köyde en iyi tarhanayı kim yapar?
Tarhana herkes yapar.
Ama en iyisini biri yapar. Kim yapar? Doğru söyle ama.
Vallahi bilmiyorum. Ama hepimiz yaparız ya. Hepimiz çünkü aynı malzemeden yaptığımız için hepsi de güzel olur.
Ee,
Sence tarhanayı en güzel kim yapar anne?
hepsi güzeldir, ne bileyim ben.
Niye bilmiyorsun anne?
Ben bilemem.
Köyden az havadis versene bana.
Ya ben, ben İzmir'de duruyorum, burada değil.
Ha, niye İzmir'desin?
O çocuklar küçükken gitmiştik.
E bu köyde niye geliyorsun o zaman? Köyün burası mı?
Bahçem var burada, geliyorum.
Bahçede ne yapıyorsunuz peki?
Bahçede kiraz var, kayısı var.
Hı.
İşte on, onları satıyoruz fazlasını.
Satıyorsunuz mu, yiyorsunuz mu? Hı hı.
Kalanını da yiyoruz.
Sana kim yardımcı oluyor? Gelinler var mı?
Gelinler yok. Oğlum yardım eder. Emekli oğlum var.
Niye gelin yok mu? Ayrıldı mı yoksa? Hiç evlenmedi.
Ayrıldı. Biri ayrıldı, biri de vefat etti.
Aa, Allah rahmet etsin.
Öyle.
Niye ayrıldı peki?
Sağ ol. Anlaşamamışlar, o askerdi.
Ha. E peki diğer e, vefat eden hanım niye vefat etti acaba?
O da hastaydı ya.
Neyi vardı?
Bilmiyorum işte, hasta kurtaramadık.
Ay Allah rahmet etsin. Peki kız var mı?
İki tane kızım var.
Onlar yardıma geliyor mu sana?
Biri Mersin'de, buradaki de yardım eder. O da yardım eder. İki ay buradaydı.
Hı hı.
Gittiler şimdi.
Kız evlat mı hayırlı anne, erkek evlat mı?
Hepsi hayırlıdır benim.
Öyle mi? Evlat ayırt etmezsin ha?
Yok, ayırmam.
Genelde erkeklere anneleri çok düşkün olur ya erkek evlatlara.
Yok, ben ayırmam.
Değil mi?
Hepsi aynıdır.
Ah ah kızlar ah.
Seninkiler ayırıyor mu?
Benim çocuğum yok ki.
Ya annenler diyor.
Benim annemin oğlu da yok.
<laughs> Kızı.
O yüzden bilmiyorum. Üç tane kızı var.
Ha.
Benim de çocuğum olmadığı için erkek çocuğuna bir anne nasıl davranır bilmem.
Biz de bilmeyiz.
Ama babaannem var erkeklerine çok düşkün oğlanlarına.
Nerelisin sen?
Malatya.
Evet, o tarafı olanları sever.
<laughs> Niye? Pek pek oğuldu, oğulcudur.
Biliyorum, onları tutarlar.
Oğullarına toz kondurmaz vallahi.
Aha. O taraflar öyle.
Sen de öyle değil misin?
Ben hepsini aynı tutarım.
Peki anne.
Ayıramam kızını olanı.
Peki anneciğim. Büyüklerimiz ne derse saygı duyuyoruz.
Evet.
Dediğin gibi olsun.
Onu dökelim şuraya, başka koyalım.
Ama yine de biliyorum erkek çocuklarını daha çok sevdiğini.
Yok, öyle olmaz.
Olmaz mı? Sanki oğlanlara daha düşkünsün ha?
Aa, değil.
Değil mi? Bir kere öpeyim mi?
Öp. <laughs>
Peki. Hadi öptüm, tarhanaya da azıcık yardım edeyim de gideyim kızlar, olur mu? Oo.
Yeter bu kadar, çok katma.
Niye?
Çok oldu mu elemesi zor olur.
Pişiririz ha, pişiririz ha.
Zor mu oluyor?
Ende gidik salla.
Sallayalım. Salla sana, salla sana mendilini, akşam oldu göndersene sevgilimi. Hadi ya, <laughs> sana gelin lazım.
Ha.
Aman. Yok anne, bekarlık sultanlık.
E, gö gönder diyorsun ya.
Ay, o şarkı diyor, ben demiyorum.
Ne bileyim ben, sen söyledin gibi.
Bekarlık sultanlık boş ver anne.
Öyle öyle.
Sen kız arıyorsun galiba.
Şaka yaptım.
Arıyor musun? Bak buradan taliplere seslenebiliriz.
Yok. Var mı orada talip?
Olabilir. Türkiye'de şu an seni izleyen bir sürü insan var.
<laughs>
Gerçekten ciddiyim.
İstemiyor ya.
Niye istemiyor? Sen nasıl birini istiyorsun?
Ben istemiyorum. Onlar kendi İsterse olur.
O zaman nasip işi bu, değil mi?
Ve, evet, benim benim istediğim olmaz onlar.
Biz karışmayalım Allah'ın işine. Niye?
Onların beğenmesi lazım.
Tabii sen istiyorsun, sana gelsin, çalışsın, köy işlerini bilsin, değil mi?
Hı, ben köy işi de istemem gelinden.
Ne istiyorsun?
Sadece geçinsin kocasıyla.
Başka bir şey istemem ha.
Yok.
Kocasına baksın yeter.
Evet, baksın değil, eşittir yani.
Peki.
İkisi de birbirine bakar.
Peki anneciğim. Allah gönlüne göre versin.
Amin.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.